Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Kısa bir aradan sonra yine sizlere bir video çekiyorum. Evet, çok soran arkadaşlar oldu sağ olsunlar, video yok mu Zeynep diye. İki gün köydeydik arkadaşlar, zeytin zamanı. O yüzden video çekemedim. Daha önce çekmiş olduğum birkaç video vardı. Çekemediğim zamanlar onları yükledim. Güzel yorumlarınız için de ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ama birçoğuna da veremiyorum, kusura bakmayın. Yani elimden geldiğince vermeye çalışıyorum ama birçoğu da cevapsız kalıyor. İnşallah hepsine topluca bir gün cevap yazacağım. Çiçek işi olunca gerçekten paketleme, çocuklar, okul, ev işi fırsat bulamıyorum diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bununla açtım videoyu, bu güzellikle açtım. Çok ama çok güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle boyut olarak da bayağı bir büyük. Şöyle bakın arkadaşlar, ikiye dallı. Çiçek çok olunca gerçekten bakımı zor oluyor. Fazlaca bir zaman ayırmam gerekiyor. Sulamasıydı, bakımıydı, kargo paketleme derken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Şöyle bunları da göstereyim arkadaşlar. Bunun rengini aslında size tam şöyle keşke yansıtabilsem. Bayağı daha bir koyu bir rengi var. Şöyle daha da koyulaştı. Burada çok güzel bir aydınlık yerde arkadaşlar. Bol aydınlık olduğu zaman da renkleri daha da güzel oldu. Şu da böyle daha da bir güzel. Şimdi rengine bakın. Fiyatlar arkadaşlar biliyorsunuz 450, 500, 550, 600'e kadar fiyatları var. Tabi toplu alımlarda biliyorsunuz indirimde yapıyorum. Şöyle dolu dolu arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir kök ayrımı yapmadım. Hepsi kendi saksılarında. Şöyle şunun büyüklüğüne bakın. Çok güzel yaprak şekliyle, deseniyle muhteşem türler arkadaşlar. Şöyle elimde kalanlardan sizlere video çekiyorum. Yarın inşallah daha farklı türlerden de gelecek. Şöyle arkadaşlar, bu da yine çok güzel bir tür. Şöyle şuradan da yeni bir dal gelmiş. Bu şekilde şöyle şu arkadaşlar böylece satıldı. Bu Hatice ablanın bundan diğer büyük saksıyı da kök ayrımı yaptım. Şöyle iki tane, bir 250, bir 350. Bunda yine çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu beyazlıkları pembe pembe oluyor. Biraz arkada kaldıkları için renklerini sanırım kaybetmeye gelmiş. Şöyle şu pembelikleri bayağı bir belirgin oluyor.
Evet arkadaşlar, şuradan da bu geçen gün paylaştığım büyük sivri yapraklı pembenin yavrusu. Bundan sadece bir tane kaldı. Bu şekilde arkadaşlar, diğerleri satıldı. Bu da Fadime abla, bunu ayırdık. Şöyle bir tane de bu boydan var arkadaşlar. Bu da satıldığı zaman diğer kök ayrımı yapmadığım saksıyı ayıracağım. Şöyle arkadaşlar, buna 350 lira demiştik sanırım. Böyle güzel bir tür. Şöyle yeşilli, sadece yaprak uçlarında bir yeli gibi oluyor. Onun haricinde bayağı bir koyu pembe ve sivri yapraklı güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle geçelim buraya. Bu da yine aynı şekilde şöyle dolu dolu bayağı güzel arkadaşlar. Şurada hormon bir paket kaldı. Bu yavaş salınımdan bir paket. Hızlı salınımdan bir iki paket var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da bitmek üzere. Millilerden de arkadaşlar yarın video çekeceğim. Bugün çok zamanım olmadı. Şöyle yine millilerden satışta var. Bundan da arkadaşlar kök ayrımı yaptığımdan var mı yok mu, kaldım kalmadı mı bakmam lazım. Bundan yine bu kök ayrımı yapmadığım bir şöyle arkadaşlar büyükçe bir saksı. Burada da yine arkadaşlar şöyle bu kivi değil, pembe benekli şöyle. Kimilerinin renkleri daha koyu, kimilerinin daha açık. Şöyle burada bir tane yine kırmızıdan var. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de burada aglaonema pataya var. Şöyle bu Hatice ablanın bu şekilde. Bunu hiç kök ayrımı yapmayacağım arkadaşlar. Bir kinden arkadaşlar şöyle iki tane kaldı. Bu büyük olan bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle 225 lira yılbaşı çiçeklerinden arkadaşlar. Şöyle oraya geçmem lazım. Şöyle yılbaşı çiçeklerinden arkadaşlar. Bunlar kök ayrımı yapmadıklarım. Bunlar burada kaldılar. Böyle kök ayrımı yaptıklarımdan da bunlar var. Bu şekilde 3 tane sukulent var arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira. Bu para ağacı bir tane var. Bir tane de kivi var arkadaşlar. Klasik kivi. Şöyle bunlardan arkadaşlar tekrar getirttirdim. Diğerleri bitmişti. Bu pembe çizgiliden de yine aldım. Yalnız kök ayrımı yapmadım. Şöyle bunlar da yine kök ayrımını bekleyen güzelliklerden. Şöyle şöyle dolu dolu gelmedi arkadaşlar. Küçük saksılarda geldiler. Bu da 250'lik olan bir kin.
Evet arkadaşlar, bunlar da kök ayrımı yaptığım dua çiçeklerinden. Bakın akşam saati olduğu için böyle yapraklarını yavaş yavaş artık doğa şekline getiriyorlar. Bunun bir tanesi satıldı arkadaşlar. Şöyle geniş yapraklı olandan. Bundan arkadaşlar 400, 500, 50, 500, 450'lik olan var. Bunlardan yine arkadaşlar kök ayrımı yaptığımdan iki tane kalmış. Şöyle bu şekilde arkadaşlar kabartmalı yaprak. Bundan yine bir tane var. Bu şekilde olanları gösteriyorum. Buradakiler kök ayrımı yapmadıklarım. Böyle arkadaşlar dolu dolu saksı almak isteyenler için. Burada yine yeşillerden şöyle bu beyaz gövdeli olan türden arkadaşlar. Bu şekilde 650 ve 550 fiyatları, yanlış söylemediysem tekrar sonra bakarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde burada masanın üzerindekiler bunlar. Kalanlar dediğim gibi yarın tekrar aglonemalardan gelecek. Yine <clears throat> aynı olanlardan da var. Farklı tür olanlardan da var arkadaşlar. İki tane raf yaptıracağım biraz arkadaşlar. Hani mevsimde artık kış, devamlı Adana'ya da gidemeyeceğim için biraz çiçeklerden fazla fazla alıp kışın satışını yaparım veya biraz oyalanırım arkadaşlar. Biraz da ara vereceğim inşallah. Biraz dinleneceğim arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir yorulmuşum. O yüzden şöyle tam soğuklarda bir dinlenmeye geçeceğim. Rabbim nasip ederse. Bunlar da arkadaşlar şöyle kök ayrımı yapacağım. Bir saksıda 3 tane şöyle bölüm bölüm. Bunlardan da yine ayrım yapınca yarın tekrar bir video daha paylaşacağım. Yarın da millilerden paylaşım yapacağım arkadaşlar. Balkona alacağım. Sulamalarını yapacağım. Sulamalarını yaparken de sizlere arkadaşlar video çekeceğim yine. Böyle arkadaşlar şöyle biraz da yukarıdan tepeden göstereyim. Bu şekilde elimdeki türlerden almak isterseniz WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarsanız ekran görüntüsü alarak resim paylaşırsanız arkadaşlar işimiz daha kolay olacak. Ben size tekrar resim atarım. Böyle veya işte bana diyebilirsiniz ki işte 150'lik dua çiçeğinden, 200'lük dua çiçeğinden ya da ayrılmamış kök ayrımı yapmadığınız saksılardan almak istiyorum dediğiniz zaman daha hızlı sipariş tamamlamış oluruz. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.